Savunma Sanayisi Günü münasebetiyle konuşan İran Savunma Bakanı Aziz Nasirzade, İsrail Savaşı'ndan sonra üstün özelliklere sahip yeni füzeler ürettiklerini duyurdu. Tesnim Haber Ajansı'na göre Nasirzade, Savunma Sanayisi Günü münasebetiyle yaptığı konuşmada ülkesindeki yeni silah teknolojileri hakkında bilgi verdi. Nasirzade, 12 gün süren savaşta kullanılan füzeler, Savunma Bakanlığı tarafından birkaç yıl önce üretilmiş füzelerdi. Bugünse önceki füzelerden çok daha üstün özelliklere sahip füzeler ürettik dedi. İranlı bakan, İsrail'in tekrar saldırması durumunda yeni füzeleri kullanacaklarını kaydetti. İsrail, 13 Haziran'da İran'ın çeşitli kentlerindeki nükleer tesisler başta olmak üzere ordunun üst komuta kademesini de hedef alan geniş çaplı saldırılar düzenlemişti. İran'da Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Genel Komutanı ve bazı üst düzey komutanlarla 9 nükleer bilim insanı saldırılarda yaşamını yitirmişti. İsrail'e açıktan destek veren ABD, 22 Haziran'da İran'ın Natanz, Fordo ve İsfahan'daki 3 nükleer tesisine saldırı düzenlemişti. İran, ABD'nin saldırısına misilleme olarak 23 Haziran'da ABD'nin Katar'daki El Udeyd hava üssüne saldırmış, ABD Başkanı Donald Trump, 24 Haziran'da İran ve İsrail arasında ateşkes sağlandığını duyurmuştu.